Selamünaleyküm güzel insan.
Mesut abi.
<laughs>
Mesut abi nereden buldun sen ha?
Vallahi arkadaş beni tanıdı ya, sesimden tanıdı. Uzun Taş Fırın'ı ziyaret ettim Mehmet abi. Allah razı olsun. Gerçekten herkese de tavsiye edilir bir mekan. Buradan sokaktan geçiyordum. Ses tonumu duydu. Mesut abi dedi. Döndüm baktım. <laughs>
Vallahi ev sesinden tanıdım Harun abi.
Allah Allah.
Saygılar Mesut abi, nasılsın?
Allah razı olsun Harun kardeşim. İyiyim elhamdülillah. Sen nasılsın?
Allah'a şükür biz de çalışıyoruz ya. İş güç.
Eyvallah. Arkadaş dedi bir arayayım. Harun abi arayayım da görüntülü görüşelim.
Şurada dikiliyordum, sesinden tanıdım. Hemen Mesut, emin olamadım. Ondan sonra tekere dönsün diye biliyorum. Hep yeter ki teker dönsün.
Yeter ki tekerin dönsün.
Yeter ki teker dönsün.
Sen kullanıyor musun CBTALK?
Her zaman. Hatta daha dün girdim ha, eşim de orada. Daha dün girdik hatta. Hazırlık yapıyor yavaş yavaş inşallah.
Şuradan geliyorduk, sesinden tanıdım.
Vallahi sesinden tanıdım.
Helal.
Gerçekten ben de şaşırdım. Mesut abi deyince şöyle bakıyor.
Vallahi sesinden tanıdım. Yemin ederim sesinden tanıdım.
Allah razı olsun.
Ekstra Frankfurt'tan çıktık buraya geldik.
Ay maşallah.
Kayseri'nin tadını arattırmıyor.
Beğendiniz mi? Olmuş mu?
Beğendik. 10 numara 5 yıldız.
Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık kardeşim. Neresindensin siz Kayseri?
Kayseri Sarıoğlan Gaziler Köyü'nden.
Bak çıkacak mı?
Ben Palaslıyım ya.
Öyle mi?
He.
O zaman yakınız birbirimize.
Yakınız he. Size oradan bağırıyorlar.
Aynen.
Kıymalının en iyisi burada diye geliyorsunuz siz.
Aynen. Frankfurt'tan çıktık buraya geldik.
Vallahi sesinden Mesut abi biliyorum.
Dayımızın oğluyla.
Mesut abi de gelmiş bizi ziyarete. Çok sevindim ben bugün.
Ne yapıyorsun gel.
Bunu çok seviyorum ben. Allah razı olsun.